Merhaba değerli arkadaşlarım. İtme yani impuls ve çizgisel momentumla ilgili ikinci dersimizde birlikteyiz. Değerli arkadaşlar, bu dersimizde momentum değişimi ve ona ait soru çözümlerine yer vereceğiz. Geçen dersimizin sonunda bununla ilgili bir çalışmayı başlatmıştık. Bir de itme momentum arasındaki ilişkiyi içeren düzenleme ile ona ait soru çözümlerine de yine yer vermeye gayret edeceğiz arkadaşlar. Bakalım. Evet. Delta P momentum değişimi. En önemli nokta arkadaşlar bu bölümde vektörelliğe dikkat etmemiz gerektiğidir. Onu tekrar hatırlatıyoruz size. Geçen dersimizin sonunda bu bölüme giriş yapmıştık ama açıklamayı bırakmıştık, hatırlayacaksınız. Hemen şöyle yapıyoruz. Bir cismin hızı değişiyorsa momentumu da değişiyor denir arkadaşlar. Burada hız vektöreldir, momentum da vektöreldir. Hemen hızın değişimi dolayısıyla momentum değişimi sadece şiddet değişimi olarak algılanmaz ve algılanmamalı diye de özellikle altını çiziyorum bakın arkadaşlar. Dikkat etmenizi de tavsiye ediyorum. Hızın dolayısıyla momentumun şiddeti sabit kaldığı, bakın şiddeti sabit kaldığı halde de yön değişimi söz konusuysa, yani yön değişmiş ise hız ve momentum da değişmiş olur. Mükemmel bir açıklama, mükemmel bir cümle. Bir de matematik modellemesine geçiş yapalım arkadaşlar olayın. Şimdi değerlendirmemizi devam ettirirken bakın ilk momentum P ilk, M çarpı V ilk, son momentum P son, M çarpı V son. Burada dikkat ederseniz arkadaşlar şapkalı çizimler var. Dolayısıyla vektörelliği ön planda tutuyoruz. Delta P momentum değişimi P son eksi P ilk diye yazdığınızda M delta V, delta V'yi de açarsanız V son eksi V ilk olarak bu matematik modellemeyi karşımıza almış oluruz. Bir de şöyle bir uyarıda bulunmakta yarar görüyorum arkadaşlar. Bir cisim hızının yönü veya büyüklüğü veya her ikisi de değişse bile kütlesi değişmek zorunda değildir. Doğru mu? Doğru. Ama cisim öyle bir yapıya sahip olabilir ki örneğin bir buz kalıbı erirken, kum dolu torba delikken kütle zamanla ne yapar? Azalır diyebilirsiniz. Ya da farklı operasyonla kütleyi artırma imkanınız olabilir. Buna dikkat etmenizde yarar var. Soruya göre dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Değerli arkadaşlarım, hemen örnek çözümlerine başlıyoruz. Doğrusal yolda koşan genç elli kilogram kütleli Berkay artı yönde koşarak hızını dört metre bölü saniyeden on metre bölü saniyeye çıkardığında momentum değişimi kaç kilogram metre bölü saniye olur diyor. Arkadaşlar bu kilogram metre bölü saniye aynı zamanda Newton saniye olarak da yazılabilir. Momentum da neydi? M çarpı V. Onu da kendime hatırlatıyorum. Doğru mu? Evet. Çözüm için bir başlangıç yapmışım arkadaşlar. Görüyorsunuz. <clears throat> Delta P momentum P son eksi P ilk diye yazdık. Şimdi bu vatandaşımızın bir süre sonra hızı on metre bölü saniye olacak. Bunu görüyorsunuz. O zaman şöyle yapıyorum arkadaşlar. P ilk ne kadardır? Sağa doğru M V'den elli çarpı dörtten iki yüz kilogram metre bölü saniye yerine Newton saniyede yazabilirsiniz. Kilogram metre bölü saniye. P sona bakıyorum. Yine sağa doğru değil mi? Arkadaşlar on çarpı elliden beş yüz kilogram metre bölü saniye olarak yazabildik. O zaman arkadaşlar delta P'yi yazarken bakın vektörel yazacağımız için şöyle gösterelim arkadaşlar. Sonu olduğu gibi alıyoruz. beş yüz kilogram metre bölü saniye. iki yüzü yani iki de ters çevirip ucuna ekliyoruz arkadaşlar. iki yüz kilogram metre bölü saniye. Dolayısıyla hemen arkadaşlar rengimizi de değiştirelim. Evet. Momentum değişimimiz ne oldu arkadaşlar? Sağa doğru üç yüz kilogram metre bölü saniye olduğunu görmüş olduk. Anlaştık mı? Gayet güzel. Böyle arkadaşlar devam edelim bakalım. Bir başka sorumuz var. Bir işçi beş kilogram kütleli koliyi yatay düzlemde şekildeki gibi on iki metre bölü saniye hızla fırlatıyor. Kayan cisim yavaşlıyorken hızı dört metre bölü saniye indiğinde momentum değişimi kaç kilogram metre bölü saniye ya da Newton saniye olur diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu durumda bakın bu vatandaşımız yavaşlamış, durmaya doğru devam ederken hızını dört metre bölü saniyeye indirmiş. Şimdi değerli dostlar, kıymetli arkadaşlar, buradan hemen icraatımı şöyle tamamlıyorum. Yine P ilk eşittir ne kadar arkadaşlar? M çarpı V'den, yani momentumu hatırlatıyoruz kendimize bakın. M çarpı V'yi bir kenarda tutuyorum. İlk momentumumuz beş çarpı on ikiden altmış Newton saniye veya kilogram metre bölü saniye sağa doğru. Son momentumumuz ne kadar? Arkadaşlar beş çarpı dörtten yirmi Newton saniye yine sağa doğru. E doğal olarak arkadaşlar delta P momentum değişimi P sonu olduğu gibi alacağım arkadaşlar. P sonu olduğu gibi alıyorum. yirmi kilogram metre bölü saniye. P ilki de ters çevirip ucuna ekliyorum. altmış kilogram metre bölü saniye. Tabi artı eksi üzerine yazabilirsiniz ama vektör çizdiğim için artı eksi yazmama gerek yok. Zaten yönünü görebiliyorum. Doğru mu? O zaman momentum değişimi dikkat edin eksi yönde kırk kilogram metre bölü saniye oldu. Evet, dikkat ettiniz. Gayet güzel. Ha, şıklarda eğer e, yön göstergesi yoksa eksi diye belirtebilirsiniz. Yön zaten işaret anlamına geliyor diyebiliyorsunuz arkadaşlar. Devam edelim.
Düzlemde doğuya dört metre bölü saniye hızla kayan üç kilogram kütleli cisim T süresince Zeynep arkadaşımız tarafından uygun bir kuvvetle çekilince hızı kuzeye üç metre bölü saniye oluyor. Bu sürede momentum değişimi kaç kilogram metre bölü saniye, yani yine Newton saniyede yazabilirsiniz. Sıkıntı yok. Arkadaşlar burada şunu yapmakta yarar görüyoruz. Şimdi bu e, parçacığımızın, cismimizin, kolimizin momentumu ne kadar? P ilk. Nereye doğru? Hemen şekil üzerinde gösteriyorum. üç çarpı dörtten on iki kilogram metre bölü saniye. Doğru mu? Son momentumu da arkadaşlar kuzeye doğru vatandaş dönmüş, koli dönmüş. P son ne kadar arkadaşlar? dört kuzeye üç metre bölü saniye. üç çarpı üçten dokuz kilogram metre bölü saniye oldu. Doğru mu? Şimdi dikkatle bakalım arkadaşlar. Şöyle yapmakta yarar görüyorum. Dikkat edelim şimdi. P son eksi P ilk mi? Sonu olduğu gibi tutuyorum arkadaşlar. P sonumuz. P ilki de ters çevirip ucuna ekliyorum. Bakın eksi P ilk. Vektörel göstergeme dikkat edin. Dolayısıyla arkadaşlar bu durumda bizim değerimiz ne kadar olacaktır? Momentum değişimimiz. Takdir edersiniz P sonu neydi? dokuzdu. Burası on iki idi. O zaman arkadaşlar on beş kilogram metre bölü saniye olarak kaydedebildik. Hem de yönünü de bulmuş olduk. Gördünüz mü? İsterseniz açısını bile yazmanız mümkün. Yani şurası otuz yedi dereceye denk gelir diyebilirsiniz. Tamamen geometrik bir düzenleme olmuş oldu. Doğru mu? Yani son cevabımı şuraya yazarken otuz yedi derece ile on beş Newton saniye veya kilogram metre bölü saniye olarak yazabildik. Doğru mu? Doğru. Çok güzel. Vektörel işlem yapmaktan kaçınmayın arkadaşlar. Evet, bir başka örneğimiz olsun. İpin ucundaki iki kilogramlık cisim O noktası etrafında düzgün çembersel hareket yaptırılıyor. İp şekilden itibaren altmış derece döndüğünde cisim momentum değişimi kaç kilogram metre bölü saniye olur veya Newton saniye olur? Burada bir hatırlatma yapacağız. Düzgün çembersel hareket demek arkadaşlar, cisim çembersel yörüngede sabit süratle dönüyor demektir. Yani hızının büyüklüğünü ne yapmayacak? Değişmeyecek. altmış derece geldiğinde arkadaşlar da şöyle yapalım. Renkli olduğu için sıkıntı yok. Şuradan altmış derece dönecek. Dolayısıyla cismimiz şöyle geldiğinde yine teğet hızımız beş metre bölü saniye. Kütlemiz iki kilogram. Gördünüz mü? O zaman şöyle düşünüyoruz. Bakın ip altmış derece dönerse hız vektörü de altmış derece döner. Dolayısıyla momentum vektörü de altmış derece döner. Doğru mu? Doğru.
O zaman bizim momentum ifademiz neydi arkadaşlar? P'miz M V idi, doğru mu? Çok güzel. Şimdi kendime şunu hatırlatıyorum arkadaşlar. İlk momentumum benim aşağı doğru görüyorsunuz. P ilk. Ne kadar değeri arkadaşlar? iki çarpı beşten on kilogram metre bölü saniye. Şimdi ip altmış derece döndüğünde hız vektörü de altmış derece dönünce momentum vektörü de altmış derece dönecek. O zaman altmış derece döndürürsem arkadaşlar son momentumumuz ne kadar olacaktır? O da on kilogram metre bölü saniye olacak. Ve şu ara altmış derece dönmüş olacak. Doğru mu? Çok güzel. Ne yapıyorum? Renk değişikliğinde fayda görüyorum arkadaşlar. Şunu yapabilirsiniz hızlı işlem yapmak için. Normalde şimdi P son eksi P ilk yazmanız gerekiyor. Doğru. Sonu olduğu gibi tutup ilki ters çevirip ucuna ekleyip geometrik bir düzenleme yapacaksınız. Ama şöyle yapma hakkınız da var arkadaşlar. İlkin ucundan sonun ucuna vektör çizerseniz ayakları bir aradaysa delta P'yi buradan bulabilirsiniz. Değeri de ne olur? Burada dikkat ederseniz arkadaşlar bir eşkenar üçgen oluştu. Doğru mu? on, on. Dolayısıyla bu da on kilogram metre bölü saniye olur. Dolayısıyla bunun cevap şıkkını da oluştururken bakın delta P'niz on kilogram metre bölü saniye, açısı ise ne oldu arkadaşlar? otuz derece olur. Görebildiniz mi? Dikkatli olursanız görebiliyoruz arkadaşlar. Tamam. Yani P son eksi P ilkten de yapabilirsiniz ama ben bu sefer de böyle tavsiyede bulunuyorum. Evet, devam edelim bakalım. Değerli arkadaşlar, momentum değişimini bir kenara bırakıyoruz. Bir adım daha ileri götürdüğümüz zaman sonuç diye bir uygulama bölümüne geçeceğiz arkadaşlar. Bakın, serbest bir cismin ve serbest bir cisim veya sistem üzerine yapılan itme onun momentumundaki değişimine eşittir arkadaşlar. Momentumundaki değişime eşittir diyebiliyorsunuz. Bu da mükemmel bir çalışma. Günlük hayattaki en çok kullanım şeklimiz buraya ait olacaktır arkadaşlar. Yani momentumu değişen cisim bir itmeye maruz kalmıştır diyebilirsiniz. Buna dikkat edin diyoruz. Değerli arkadaşlar, bunu yaparken de bir matematik modelleme, bir e, slogan çıkartıyoruz. İtme F delta T idi biliyorsunuz. Şapkalara dikkat edin, vektörellik önemlidir. Ama itme aynı zamanda momentum değişimine eşit. Yani P son eksi P ilk ya da M delta V M çarpı V son eksi V ilk olarak yazabiliyorsunuz. Mükemmel bir düzenleme çıkıyor. Buna da arkadaşlar uyarı olarak itme momentumun sloganı diyorum. E, bu eşitliği, bu matematik modellemeyi arkadaşlar bütün itme momentum sorularının üstüne yapıştırabilirsiniz. Yorumlarken şöyle yapacağız. Kimler verilmiş, kimler isteniyor. Buna göre de yorumlama yapacağız arkadaşlar. Tamam mı? Birim konusuna baktığımız zaman da az önce kullandığımız gibi İtmenin birimi hem Newton saniye hem de kilogram metre bölü saniye olarak kullanılabiliyor arkadaşlar. İtme ile momentum boyutsal olarak aynı boyuttadır. Dolayısıyla birimleri birbirinin yerine kullanılabilir diyoruz. Anlaştık mı? Güzel bir yaklaşım. Burayla ilgili arkadaşlar sorularımıza devam ediyoruz. Toplam kütlesi bir nokta iki ton olan otomobil doğrusal yolda hızını otuz altı kilometre bölü saatten elli dört kilometre bölü saate çıkardığında uğradığı itme kaç Newton saniyedir? Çözüm için ufak bir hazırlık yaptım arkadaşlar ki zaman kazancımız olsun. İtme momentum değişimidir biliyorsunuz. Hemen eşitliğimizi yazdık. bir nokta iki ton bin iki yüz kilogram yapar. otuz altı kilometre bölü saat ne yapar arkadaşlar? on metre bölü saniye. elli dört kilometre bölü saat de on beş metre bölü saniye yapar. Bunları pratik hatırlamanızı tavsiye ediyoruz. Harekette bunun üzerinde duruyorduk zaten. Doğru mu? Hemen e, hızlarımızı metre bölü saniye cinsinden yazınca P ilk M çarpı V ilk, P son M çarpı V sondan yazdık. Momentumlarımızın bakın şekle göre de yön tanımlamasını yaptığınız zaman sağa doğru kabul ettik. Dolayısıyla itmeyi alırken arkadaşlar P son eksi P ilk olarak alıyorum. O zaman son momentumum ne kadar benim? Hemen çiziyorum bakın sağa doğru on sekiz bin kilogram metre bölü saniye veya Newton saniye fark etmiyor. Bakın Newton saniye yerine kilogram metre bölü saniye ya da birbirinin yerine alabildiğimizi öğrenmiş olduk. O zaman buraya direkt Newton saniye yazabiliyorum. İlk momentumu da ters çevirip ucuna eklediğim zaman on iki bin Newton saniye. Dolayısıyla arkadaşlarım ne olacaktır buradan hemen icraatımızı sonlandıralım. Bakın itmemiz arkadaşlar bu sistemde sağa doğru ne kadar oldu? altı bin Newton saniye oldu. Gördünüz mü? Çok güzel. Bunu arkadaşlar bu şekilde değerlendirme hakkımızın olduğunu ve bunu da geliştireceğiz. Farklı çözümlere doğru yol alacağız. Bir tonluk otomobil sabit sekiz metre bölü saniye süratle Ordu'dan Samsun'a giderken uygun bir kavşaktan, izin olan bir kavşak diyoruz, trafik kurallarını ihlal etmeyelim istiyoruz. Süratini değiştirmeden U dönüşü yapıyor. U dönüşü demek yönünü tersine çevirecek demek. Dönüşü tamamladığında aracı etkileyen itme kaç Newton saniyedir diyor. Arkadaşlar şimdi bakın sekiz metre bölü saniye hızla gidiyor. Hemen benim aklıma momentum olarak ne geliyor arkadaşlar? M çarpı V geliyor. Bunu biliyoruz. Doğru mu? Newton saniye aynı zamanda kilogram metre bölü saniyedir. Dolayısıyla sıkıntı yok. Bir ton ne yapar arkadaşlar? Dikkat ederseniz bin kilogram yapar. Doğru mu? Çok güzel. O zaman şöyle yapmakta yarar görüyorum arkadaşlar. İşi kolaylaştırmak için. İlk momentumumuz Ordu'dan Samsun'a doğru P ilk ne kadardır o zaman? E, bin çarpı hızımız sekiz olunca sekiz bin Newton saniye olur. Son momentum geri dönecek arkadaşlar. Bakın sola doğru, Ordu'ya doğru döndünüz. Ama hız süratimiz değişmedi. Dolayısıyla yine sekiz bin Newton saniyelik bir momentum oluşur. Momentum vektörel olduğu için arkadaşlar itmeyi alırken de P son eksi P ilk. Sonu olduğu gibi arkadaşlar gösteriyorum bakın. sekiz bin Newton saniye. İlki de ters çevirip ucuna eklediğim zaman arkadaşlar sekiz bin Newton saniyede onu aldık mı? Dolayısıyla ne olacak bakın? İtmeniz arkadaşlar, yani momentum değişimi ne oldu? on altı bin Newton saniye oldu. Gördünüz mü? Çok güzel. Günlük hayattan bir uygulama sorusu olduğunu görebiliyoruz. Peki. Bir başka örneğimiz yetmiş iki kilometre bölü saat hıza sahip. Bakın şekildeki araç yetmiş iki kilometre bölü saat hızındayken frene basarak T sürede duruyor diyor. Duruyor demek son hızınız sıfır olduğunu gösteriyor. Kütlesi bir buçuk ton olan aracın durana kadar uğradığı itme kaç Newton saniyedir ya da kilogram metre bölü saniyedir, fark etmiyor. yetmiş iki kilometre bölü saat ne yapar arkadaşlar? yirmi metre bölü saniye yapar. Bunu otomatik çeviriyoruz. Bu durumda arkadaşlar yine momentum M V idi malum, biliyoruz, tanıyoruz, hatırlıyoruz. Bu durumda arkadaşlar son hızının sıfır olması son momentumunun sıfır olduğunu gösteriyor. O zaman P ilki yazıyorum arkadaşlar. Sağa doğru ne kadar? yirmi çarpı bir buçuk tonsa ne yapıyor arkadaşlar? bin beş yüz kilogram yapıyor. Doğru mu? Arkadaşlar yirmi çarpı bin beş yüz ne yapar? üç bin, on ile çarparsak otuz bin. otuz bin Newton saniye yaptı. Doğru mu? P son ne kadar arkadaşlar? Sıfır. Durmuş çünkü. O zaman momentum değişimi dolayısıyla itmeyi nasıl bulacağız? İtme eşittir P son eksi P ilk. Yani ilki sıfır zaten arkadaşlar. İlk momentum sıfır. Şey, son momentum sıfır. İlk momentumu da ters çevirip ucuna ekliyoruz. otuz bin Newton saniye. E, dolayısıyla arkadaşlar itmeniz de ne kadar olmuş olacaktır? otuz bin Newton saniye olacaktır diyoruz. Gördünüz mü? Yönü de ne yönde oldu? Eksi yönde oldu. Eğer yön işaret olarak sorgulanırsa eksi yönde. Zaten dikkat edin. E, artı yönde giden bir aracın durması için eksi yönde bir kuvvetin uygulanması lazım. Bu şekilde de düşünebilirsiniz. Oldu mu? Çok güzel. Devam ediyorum. Değerli arkadaşlar, Hemen bir başka örneğimiz, sürtünmesiz düzlemde kayarak ilerleyen küresel bilye duvara tam esnek çarpıyor. Duvarla etkileşim süresi sıfır virgül iki saniye ise cismi etkileyen itme kaç Newton saniyedir? Duvarın cisme uyguladığı ortalama kuvvet kaç Newton'dur? Arkadaşlar sorunun boyutunu biraz daha değiştirdik ama çözümü çok hızlı yapmaya çalışacağım. Dikkat edin. Duvara arkadaşlar çarptığındaki ilk momentumumuz, hemen şekil üzerinde gösteriyorum. Ne kadar bakın? iki çarpı ondan yirmi Newton saniye. Kilogram metre bölü saniye yerine Newton saniye yazabiliyoruz demiştik. Doğru mu? Doğru. Sıkıntı yok. Bu durumda arkadaşlar tam esnek çarpıyorsa enerji kaybı yok demektir. Enerji korunur diyoruz. Daha doğrusu kinetik enerji korunur da desek daha doğru olur. Sonuçta enerji korunuyor. Aynı zamanda kinetik enerji korunuyor. O zaman ne olacaktır arkadaşlar? Bu geri döndüğünde P sonumuz yine ne kadardır? iki çarpı ondan yirmi Newton saniyedir diyoruz. Bu durumda arkadaşlar hemen bakın şunu yapma hakkınız var. P son eksi P ilk diyoruz ya. Bunu aynı bağlızdaki gibi ilkin ucundan sonun ucuna çizerek arkadaşlar direkt itme yani delta P momentum değişimi ne oldu bakın? Eksi yönde kırk Newton saniye. Önüne eksi yazmamızda bir mahsur yok. Dolayısıyla e, itmenin değerini ve yönünü bulmuş olduk arkadaşlar. Gördünüz mü? kırk Newton saniye eksi yönde. Bu kadar basit. Hemen şekilden çizdik. Peki ortalama kuvveti nasıl bulacağız? Arkadaşlar sloganımızı komple yazdığımız zaman itme zaten neydi? F delta T idi. O da delta P olarak yazdığınız zaman F'i F ortalama diye alalım. Süreyi ne kadar vermiş? sıfır virgül iki saniye. sıfır virgül iki eşittir. Delta P'yi de biz ne bulduk arkadaşlar? kırk Newton saniye bulduk. Arkadaşlar birimlere dikkat ettik. Orada bir sorun yoksa kırk dört yüz bölü iki yüzde ikiden iki yüz Newton, ortalama iki yüz Newton'luk bir kuvvet uygulanmıştır. Tabi itme yönünde uygulanmıştır diyebilirsiniz. Anlaştık mı? Çok güzel. Çözüm yöntemini bu şekilde süsleyebiliyoruz. Hemen bir başka sorumuz. Havasız ortamda seksen metre yüksekten serbest bırakılan cisim yatay sert zemine ilk çarpışında yerden en fazla kırk beş metre yükseğe çıkabiliyor. Yer ile etkileşimi sıfır virgül beş saniye ise yerin cisme uyguladığı itme kaç Newton saniyedir? Yerin cisme uyguladığı ortalama kuvvet kaç Newton'dur? Az öncekiyle benzer bir çalışma arkadaşlar. Bakın serbest düşmeye bırakılıyor. Nasıl yol alır? beş, on beş, yirmi beş, otuz beş, kırk beşten yere arkadaşlar kaç saniyede iner? dört saniyede iner. Yere dört saniyede indiğinde arkadaşlar P ilk eşittir. Yere kırk ile çarpacak, doğru mu? Kütlesi iki olup yere de kırk ile çarptığı zaman seksen Newton saniyelik bir momentumla yere çarpmış olur. Doğru mu?
Evet. Peki arkadaşlar geriye döndüğünde dikkat edin en fazla kırk beş metre yükseliyor. En fazla kırk beş metre yükseliyorsa beş, on beş, yirmi beşten kırk beş metre yükselmesi için yerden geri dönüşünü nasıl yapması lazım arkadaşlar? otuz metre bölü saniye ile yapması lazım ki kırk beş metre yükselebilsin. Doğru mu? Burayı artık açıklamıyorum bile uzun uzun. O zaman P son ne olacaktır? iki çarpı otuzdan altmış Newton saniye olur son momentumumuz. Doğru mu? Doğru. Şimdi dikkat edin, yere inene kadar demiyor, yerin yaptığı diyor. Yerin uyguladığı itmeyi sorduğu için bana arkadaşlar ne yapıyorum ben de bakın hemen. Az önce yaptığım gibi ilk itmenin ilk momentumun ucundan son momentumun ucuna ayakları bir arada olduğu için yazdığımda direkt itmeyi bulabilirim arkadaşlar. Yani momentum değişimi ne kadardır? seksen altmış vektörel olarak baktığımız zaman uzunluk olarak değerlendirmek zorunda kalıyorum. yüz kırk Newton saniye yukarı doğru. Evet, yukarı doğru yüz kırk Newton saniyelik bir itme olduğunu görebiliyoruz. Peki yerin uyguladığı ortalama kuvveti de nasıl bulacağım arkadaşlar? F çarpı delta T delta P'den yaparım. F ortalama kuvvet çarpı geçen süre sıfır virgül beş saniye. Uğradığımız itme arkadaşlar yüz kırk. Dolayısıyla ortalama kuvvetimizin bir bölü ikiden iki yüz seksen Newton olması gerektiğini görebiliyoruz. Gördünüz mü? Çok güzel. Değerli arkadaşlar devam ediyorum. Evet, son bir örnek aldım arkadaşlar. Hızlı çözüm yapma imkanı bulmak istiyorum. Üstten görünüşleri verilen yatay sürtünmesiz düzlemde bilardo masasını düşünebilirsiniz arkadaşlar. Sabit süratle kayarak ilerleyen bilye düşey duvarlara tam esnek, yani kinetik enerji korunacak demektir. Mekanik enerji korunacak. Çarpıyorsa duvarların uyguladığı itmeler kaç M V'dir? Burada hızlı çözümü şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bakın şimdi. Çarptığı andaki momentum ne kadardır? dört çarpı ikiden sekiz M V'dir. Tam esnek çarpıyorsa geri döndüğünde arkadaşlar yine sekiz M V'lik bir momentum söz konusu olacak büyüklük olarak. Hepsini bir arada yapıyorum bakın şimdi. Burada da arkadaşlar elli üç derece çarptığı andaki momentum beş çarpı ikiden on M V. Tam esnek çarptığı için simetrik yansıma yapacak. Optikteki gibi elli üç derece ile yine on M V. Peki üçüncüde C şıkkına bakıyorum. Yine arkadaşlar otuz yedi derece çarptığı anda bakın momentum vektörümüz duvara çarptığı andaki momentum vektörümüz beş çarpı üçten on beş M V. Tam esnek çarptığı için arkadaşlar simetrik yansıma yapacak. Dolayısıyla yine on beş M V momentum büyüklüğünü de koruyacak. Yönünü değiştirdi. Momentum değişti ama, e, arkadaşlar büyüklüğünü değiştirmedik. Hemen bakıyorum şimdi. İlkin ucundan sonun ucuna çizdiğiniz vektör itmeyi verir. A'daki itmemiz ne kadar olduğu zaman sekiz sekizden on altı M V yukarı doğru.
B'deki itmemize bakıyoruz arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde geometrik anlamda dikkat ediyorsunuz. Arkadaşlar otuz yedi elli üç doksan üçgen üç dört beş üçgeniydi. Dolayısıyla sekiz sekizden bu da on altı M V yapar. Doğru mu? Dikkatli olun. Peki burada bakıyorum arkadaşlar. Yine ilkin ucundan son ucuna yine gösteriyoruz. I C diyoruz. C'deki itme ne kadar olur? Ee, on beş ise üç dört beş üçgeninden beşin yerine on beş geldiğine göre dokuz on iki on beş mi yapacak? Doğru. O zaman dokuz dokuzdan burası on sekiz M V yapar diyebiliyoruz. Mükemmel. Bir de arkadaşlar hemen son düzenlememizi de yapalım ve noktalayalım burayı. Bakın çarptığımız anda açıları bu sefer otuz derece burası. on üç çarpı birden on üç M V oldu. Doğru mu? Peki simetrik dönecek esnek çarptığı için yine otuz derece bir on üç M V'de burası mı oldu arkadaşlar? Aynı şekilde burada bakıyorum. Arkadaşlar altmış derece üç dördün on iki M V. Tam esnek çarptığı için arkadaşlar yine altmış dereceyi alıyorum. Bu da on iki M V. Tabi sayılarda sıralama istersen onu da dikkatli bir şekilde yaparsınız arkadaşlar. Hemen şöyle bakıyorum. on üç, on üç ama otuz, otuzdan altmış derece yaptı. Şunlar da altmışar derece olunca eşkenar üçgen oluyor. O zaman I D dediğimizdeki itmenin yönü yukarı doğru zaten ama değeri on üç M V yaptı. Doğru mu? Peki buna bakıyorum arkadaşlar. Burada da şöyle dikkatli bir şekilde I, E diyoruz. on iki, on iki aradaki açı e, kaç derece? yüz yirmi derece. Ama burada fark anlamına geliyor arkadaşlar. Sakın ha yanlış değerlendirmeyin. E, aradaki açı yüz yirmi olunca kendisi olur demeyin. Bileşke bulmuyoruz. Farka denk geliyor. Bağlızdaki gibi. Bu da ne olur? Geometrik olarak on iki M V'nin kök üç katı çıkar. Doğru mu? on iki kök üç M V'lik bir momentum değişimi, dolayısıyla itme söz konusudur. Değerli arkadaşlar bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.